Yıl iki bin sekiz. Süleyman Soylu dönemin Demokrat Parti Genel Başkanı. Konuşmasında yapılan özelleştirmelere tepki gösteren Soylu, AK Parti'nin yolsuzluk yaptığını ve hesap soracaklarını.
Eğer ben Süleyman Soylu'ysam, eğer ben bir Bafra torunuysam, buradan herkese bir Bafra evladıysam ben, eğer buradan herkese açıklıyorum, eğer tertemiz bir adamsam, eğer dürüst bir adamsam, arkamda bir tek kara leke olmadan karşınızda duruyorum. Tüyü bitmemiş yetimin hakkını yiyenden hesap sormazsam namerdim, namerdim.
İktidarı hedef alan Soylu, Erdoğan'a sandıkta gününü göstereceklerini ifade etti.
Siyaset adına hava atmaya çalışan bu A K P ve Tayyip Erdoğan'a orada gününü göstereceğiz.
Peki sert ifadelerle Erdoğan ve AK Parti'ye yüklenen Soylu vaat ettiklerini yaptı mı? Soylu, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın davetiyle beş Eylül iki bin on ikide AK Parti Genel Merkezi'nde düzenlenen törenle resmi olarak AK Parti'ye katıldı. üç Şubat iki bin on üç tarihinde partisinin Malatya İl Danışma Meclisi toplantısında konuşan Soylu, Erdoğan'ın Türkiye'nin ezeli ve ebedi başkanı olduğunu söyledi.
Allah'a yemin ederim ki Türkiye'deki bütün meselelerin çözülmesiyle ilgili de bu konudaki en yegane lider de Recep Tayyip Erdoğan, yani Sayın Başbakan. Ve Türkiye'de Tayyip Erdoğan başkanlık sistemini kendisi için istememektedir. Vallahi de istememektedir, billahi de istememektedir. Tayyip Erdoğan Türkiye'nin ilelebet ezeli ve ebedi başkanıdır.
Kasım iki bin on beşteki Türkiye genel seçimlerinde AK Parti'den aday olan Soylu, Trabzon Milletvekili olarak meclise girdi. yirmi dört Kasım iki bin on beşte Ahmet Davutoğlu tarafından kurulan altmış dördüncü Hükümet'te Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı görevine atanan Soylu, Davutoğlu'nun istifasının ardından Binali Yıldırım tarafından kurulan altmış beşinci Hükümet'te Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı olarak görev yaptı. Soylu, Erdoğan'ı Menderes ve Özal'a benzeterek bu halkın Erdoğan'a sahip çıkacağını söyledi.
Dün bu milletin Menderes'ini aldınız, dün bir milletin Özal'ını aldınız. Vallahi de billahi de tallahi de bu millet size Erdoğan'ı vermeyecektir arkadaş. Sahip çıkacaktır ve vermeyecektir.
Soylu Demokrat Partisi lideriykense böyle demişti.
Sayın Başbakan, sen kim, Menderes kim?
Süleyman Soylu otuz bir Ağustos iki bin on altıda istifa eden Efkan Ala'nın yerine Türkiye Cumhuriyet İçişleri Bakanlığı görevine atandı ve halen bu görevi yürütüyor.